Alp Kaan ve Tatlı Ev Macerası. Alp Kaan ve küçük kız kardeşi Defne, güneşli bir öğleden sonra ormanda oynuyorlardı. Kuşlar şarkı söylüyor, kelebekler çiçeklerin arasında uçuşuyordu. Rengarenk kanatlı bir kelebeği takip ederken, her zamankinden daha derinlere daldılar. Orman giderek daha sıklaşıyor, ağaçlar gökyüzünü kapatıyordu. Bir süre sonra kelebek gözden kayboldu ve etraflarına baktıklarında tanıdık hiçbir şey göremediler. Defne'nin gözleri dolmuştu. "Alp Kaan, kaybolduk mu?" diye fısıldadı. Alp Kaan, küçük kardeşini teselli etmeye çalıştı. "Korkma Defne, bir yol buluruz," dedi. Tam o sırada, ayaklarının dibinde parlayan küçük bir taş gördü. Taşın hemen ilerisinde bir tane daha, sonra bir tane daha. Parlak taşlardan oluşan bir patika ormanın derinliklerine doğru uzanıyordu. Onları takip etmeye karar verdiler. Patika, onları yemyeşil bir açıklığa çıkardı. Ortasında çatısı şekerden, duvarları kurabiyeden yapılmış gibi görünen rengarenk, sevimli bir ev duruyordu. Karınları zil çalıyordu ama biraz da korkuyorlardı. Alp Kaan cesaretini toplayıp kapıyı çaldı. Kapıyı gülümseyen, beyaz saçlı, yaşlı bir kadın açtı. "Hoş geldiniz çocuklar," dedi kadın sıcak bir sesle. "İçeri gelin, size taze pişmiş kurabiyelerimden ikram edeyim." Evin içi mis gibi kokuyordu. Alp Kaan ve Defne, aç karınlarını doyurdular. Kadın, adının Ayşe teyze olduğunu ve bu ormanda tek başına yaşadığını anlattı. En sevdiği şeyin tatlı yapmak olduğunu söyledi. Ayşe teyze onlara evlerinin yolunu gösteren küçük bir harita ve bir torba dolusu tatlı verdi. Alp Kaan ve Defne, yeni arkadaşlarına veda edip eve doğru yola çıktılar. Kalpleri macera ve tatlılarla doluydu.